İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada alkollü içki kaçakçılığı ve sahteciliğin önlenmesine yönelik 81 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel operasyonunda 215 şüpheli şahısın gözaltına alındığını belirtti. Ali Yerlikaya şunları söyledi. Milletimizin can güvenliği, sağlığını tehdit eden, aynı zamanda ülkemizin büyük miktarda vergi kaybına uğramasına neden olan kaçak ve sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesi amacıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık, Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığımız koordinesinde 81 İl Emniyet Müdürlüklerimizce Çengel Operasyonu gerçekleştirildi. Bu operasyonlarda 30.126 litre etil alkol, 15.300 litre kaçak sahte alkol içki, 3132 şişe kaçak sahte alkollü içki, 1497 adet boş şişe, 2364 adet bandrol, 2658 adet alkol araması, 2134 adet etiket ele geçirildi. 25 adet yasa dışı, kaçak, sahte alkollü içki imalathanesi tespit edildi. Operasyona Gelir İdaresi Başkanlığı taşra birimleri de katıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılan ortak değerlendirmede yaklaşık 43 milyon TL'lik vergi kaybının önüne geçildi. Operasyonları gerçekleştiren polislerimizi, Gelir İdaresi Başkanlığımız çalışanlarını tebrik ediyorum. Ülkemizin dört bir yanında kaçakçılara, sahtecilere karşı operasyonlarımız artarak devam edecek.